Oğulları içerisinde cildi alacalı, kel ve kör üç kişi vardı. Allah bunları imtihan etmek istedi ve onlara bir melek gönderdi. Melek derisi alacalı olan adama geldi ve en çok istediği şeyin ne olduğunu sordu. Adam güzel görünümlü bir cilt istediğini, çünkü insanların halihazırdaki görüntüsüyle kendisini çirkin bulup ondan iğrendiklerini söyledi. Bunun üzerine melek adamın vücudunu sıvazladı ve şifa bulan adamın çirkinliği gitti. Ona çok güzel bir renk ve hoş bir görünüm verilmişti. Daha sonra melek ona en çok hangi malı sevdiğini sordu. Hastalıktan kurtulan adam deveyi sevdiğini söyleyince ona on aylık gebe bir deve verildi. Melek devenin onun için bereketli olmasını temenni ederek adamın yanından ayrıldı ve başı kel olan adamın yanına gitti. Ona da en çok istediği şeyin ne olduğunu sordu. O da kendisinden kelliğini gidererek insanların iğrenmelerini ortadan kaldıracak güzel bir saç istediğini söyledi. Melek onun başını sıvazlar sıvazlamaz kellikten eser kalmadığı gibi çok güzel saçları oluverdi. Bu kez de melek ona en çok hangi malı sevdiğini sordu. O ineği sevdiği söyleyince kendisine gebe bir inek verildi. Melek bu adama da bahşedilen ineğin bereketli olmasını temenni ederek yanından ayrıldı. Melek son olarak ama olan adamın yanına geldi ve dünyada en çok istediği şeyin ne olduğunu ona da sordu. O görmeyen sözlerin, gözlerinin açılmasını ve bu sayede insanların görmek istediğini söyledi. Melek adamın gözlerini sıvazladı ve adam görmeye başladı. Ardından da daha öncekilerine sorduğu gibi ona da hangi malı çok sevdiğini sordu. Adam koyunları sevdiğini söyleyince kendisine kuzulu bir koyun verildi. Bir müddet sonra muzdarip durumda olan bu kişilere bahşedilen hayvanlar yavru, yavruladılar, çoğaldılar. Bu suretle birinin bir vadi dolusu devesi, diğerinin bir vadi dolusu sığırı, ötekisinin de bir vadi dolusu koyunu oldu. Aradan yıllar geçti, melek bu üç kişinin karşısına bir kez daha çıktı. Ama bu sefer onların karşısına çıkma sebebi nimet veren Allah'a karşı onları şükür imtihanına tabi tutmaktı. Bu amaçla önce cildi alacalı olup Allah'ın sıhhat ve mal verdiği adamın yanına geldi. Tıpkı onun eski hali gibi hastalıklı ve yoksul bir insan suretine girmişti. Ona dedi ki, ben fakir biriyim. Bütün çarelerim tükendi. Yolculuğu tamamlayabilmem önce Allah'ın inayeti, sonra da senin yardımınla mümkündür. Şimdi ben sana güzel bir renk, güzel bir görünüm ve mal veren Allah rızası için senden bir deve istiyorum. Bu sayede yolculuğumu tamamlayayım ve memleketime ulaşayım. İnsan suretindeki meleğin isteklerini dinleyen adam, iyi ama malımda hak sahipleri çoktur diye cevap verince melek ona, sanki seni tanır gibiyim. Sen insanların iğrendiği, cildi alacalı olan kişi değil miydin? Fakir olduğun halde Allah bu malı mülkü sana vermedi mi diye sordu. Bu sorulara karşılık adam, hayır, yemin olsun ki bu mal mülk bana atalarımdan miras kaldı dedi. Melek de ona cevaben, eğer sen yalan söylüyorsan Allah seni eski haline döndürsün dedi ve oradan ayrıldı.
Sonra kel olan adamın yanına kel bir insan suretinde gitti ve aynı şeyleri söyledi. Bu adam da alacalı adamın yaptığı gibi meleğe yardım etmeyi reddetti. Melek de ona eğer sen bu sözlerinde yalancıysan Allah seni eski haline döndürsün dedi. Ardından ama bir insan suretine girerek eskiden ama olan adamın yanına giden melek ona dedi ki, ben gariban bir yolcuyum. Yolda kaldım. Önce Allah'ın sonra senin yardımınla ancak gideceğim yere ulaşabilirim. Şimdi ben sana görme kabiliyetini bahşeden Yüce Allah'ın rızası için senden bir koyun istiyorum ki ondan istifade ederek gideceğim yere ulaşabileyim. Meleğin bu isteği üzerine ama olup da Allah'ın sıhhat verdiği adam dedi ki, evet ben gerçekten kördüm. Allah bana görme kabiliyetini bahşetti. Fakir idim, beni zenginleştirdi. İşte koyunlarım, dilediğin kadar al. Allah'a yemin ederim ki bugün Allah'ın rızası için benden alacağın hiçbir şeyde sana sınır koymam. Bunun üzerine melek ona, malın senin olsun. Siz imtihan edildiniz. Neticede Allah senden razı oldu. Diğer iki arkadaşın ise Allah'ın gazabına uğradılar dedi.